Dünyanın şeleği bindi sırtıma, ağır gelir bazı bazı tohdur beğ. Az elleham tesir etmez derdime, verdiğin ilacın dozu tohdur beğ. Ne yapsam neylesem ağrım dinmiyor. Zalım felek hiç hampamdan inmiyor. Garip başa talih kuşu konmuyor. Yitirdim baharı yazı tohdur beğ. Ehtiyarlık yakın, gençlik çok ırak. Can suyum çekildi, iklimim kurak. Rampayı, bayırı, yörebi bırak. Yürüyemez oldum düzü tohdur beğ. Yürek yangın yeri harlayıp durur. Yellendikçe öfkem parlayıp durur. Bu ataş kalbimi darlayıp durur. Küllenir mi yokluk közü tohdur beğ? Bir melhem yaz yaralarım kavuşsun. Gam kasavet yüreğimden savuşsun. Kırık kalbim hayat ile savaşsın. Dinsin içerimde sızı tohdur beğ. Tedavi etmekse beni niyetin, faydası yok, otamadı diyetin. Vallah billah benim için hayatın, kalmadı dadıyla tuzu tohdur beğ. 30 yıl çalıştım, emekli oldum, güya hürriyeti elime aldım. Açlık sınırının altında kaldım, tutuştu sinemin özü tohdur beğ. Akşam pazarında boş kalır pilem, yoksulluk yüzünden dolmuyor çilem, aş ekmek bekliyor benden ailem. Ekmek tavşan, ben de tazı tohdur beğ. Tadilat ilazım çatımız akar, bir bölük horanta gözüme bakar. Zenginin evinde et balık kokar, perişan ettiler bizi tohdur beğ.
Avrat entarilik ısmarıcı etti. Metresini duyunca irengim attı. Şekerim fırladı, migrenim tuttu. Aha da avradın yüzü tohdur beğ. Kaynımın verdiği bir çıta balı borcuna karşılık verir bu deli. Kredi kartımın limiti dolu, temin ederim ki sizi tohdur beğ. Kredi kartımın limiti dolu, temin ederim ki sizi tohdur beğ.